BANU Alya. BANU Alya ne yapıyorsun anneciğim? Kızım diş doktoruna gidecektik bugün, unuttun mu? Şu üstünün başının hali bak. Hemen giy bakayım şunları çabuk. Evet, üstümüzü giyindiğimize göre saçlarımızı da yapalım bir an önce. Tokalarımız neredeydi? Koş BANU Alya, toka kutumuzu getir. Koş koş koş. Hemen onu getir, saçlarımızı da yapalım, çıkalım bir an önce. BANU Alya hadi acele et anneciğim, geç kalıyoruz. Koş koş koş. Hemen saçımızı da güzel güzel yapalım. BANU Alya iki taraftan mı yapayım yoksa tek mi toplayayım saçını? Böyle iki tane yapayım mı yine?
Hayır, iki tane yapma.
Tek topuz mu yapalım? Tamam. Güzel güzel tarayalım hemen kızımın saçlarını. Bir an önce muayenemize gidelim. Belki de oradan gezmeye gideriz BANU Alya, ne dersin? Olur mu?
Tamam.
Ve anneciğim topuzumuz oldu. Dön bakayım bana. Hii, çok güzel oldu benim prensesim. Bu pembiş tokalarını mı takalım? Yoksa başka toka mı takalım?
Hayır.
Yoksa tacını mı takmak istersin?
Evet.
Hadi bakalım unicorn tacını da tak. Bir an önce gidelim. Oo, şimdi çok güzel oldun. Hadi hemen montumuzu giyinip çıkalım anneciğim. Koş. Neredeydi montun? BANU Alya bak orada ağlamak yok. Doktor ne derse onu yapıyorsun. Anlaştık mı?
Dur.
Hadi hemen montunu giy.
Ben dilimi istemiyorum.
Ne demek gitmek istemiyorum anneciğim? Randevu aldık.
Doktor bana iğne yapar.
Hayır anneciğim ya, niye yapsın? Sen hasta değilsin ki, sadece genel muayeneye gidiyoruz. Giy montunu.
Ben dilimi
Yapsa bile anneciğim o senin iyiliğin için, tamam mı? Korkmak ağlamak yok. Hii, ben cüzdanımı yukarıda unuttum. Beni burada bekle, hemen gidip geliyorum, tamam mı? Ay hemen gidip bulup geleyim şu cüzdanımı ya. Uf, nasıl yukarıda unuturum? Cüzdanı da yukarıda unutmuşum ya BANU Alya. Anneciğim buldum cüzdanımı. BANU Alya? Hii, BANU Alya. BANU Alya nereye gittin anneciğim? Doktora gitmek istemiyorsun biliyorum ama çıkmamız lazım BANU Alya. Kızım nereye saklandın? Hii, şuna bakın şuna. Nereye gidiyorsun? Gel bakayım buraya. Kaçma. BANU Alya kaçma. Baban yakaladı bak seni. BANU Alya ama gitmek zorundayız anneciğim. Niye böyle yapıyorsun? Gel buraya gidiyoruz gel. Kızım gel diyorum bak BANU Alya gerçekten sinirleniyorum artık. Tamam o zaman seni bugün gezmeye de götürmeyeceğim. Gezmeye gelemiyorsun.
Tamam.
Hadi yürü çabuk. Üstünü montun önünü çek. Ayakkabılarımızı giyelim çıkıyoruz. Anneciğim sadece bir genel muayene ya. Bir şey yapmayacaklar ki. Niye gitmek istemiyorsun sen?
Yok öyle vuruyorlar.
Hayır diyorum BANU Alya, dişçiye gidiyoruz. Dişçi niye ne vursun? Çekilecek dişin yok ki senin. Genel baktıracağız sadece. Hadi anneciğim koş asansöre koş. Baban gitti bile. Sen ne yapıyorsun? Oyun oynuyor bak giderken. Kızım koşsana, asansör gidecek şimdi çabuk. Bak baban tutmuş asansörü. Hadi bakalım geç arabaya anneciğim geç. Ne oldu?
Biraz Arabada bizim bir şey oluyor değil mi?
Arabaya binmeyi Banu Ali hiç sevmiyor ama mecburuz anneciğim. Oraya kadar yürüyemeyiz ki, uzak gideceğimiz hastane.
Aynı uzak değildi.
Ya azıcık uzak yani. Arabayla yakın ama yürüyerek gidemeyiz anneciğim. Çok uzak orası.
Niye?
Uzak diyorum çünkü. Geç arabaya hadi. Gel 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 gel.
Hadi geldik.
Geç. Hadi önce ben nasıl bineyim? Önce seni bindirmem lazım. Geç arabaya. Hadi anneciğim gel. Geldik hastaneye.
Anne.
Hadi hadi anne deme. Hop. Baban arabayı park etsin gelecek. Gel. Girelim biz içeri. Gel. Hadi saatimiz geliyor. Banu Alya. Heyecanlı mısın?
Hı. Anne.
Ay, efendim.
Şurası mı?
Evet anneciğim orası hastane. Hadi hemen gidelim gel. Banu Alya şimdi sıramızın gelmesini bekliyoruz, tamam mı? İçeri gireceğiz biraz. Aa koş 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 koş. Koş anneciğim koş. Banu Alya ama dişlerine daha bir şey yapamıyorlarmış anneciğim. Boşu boşuna geldik.
Niye?
Yaşının büyümesi gerekiyormuş.
Ne?
Yaşının büyümesi gerekiyormuş. Sen daha çok küçükmüşsün. 7 yaşında gelecekmişsin. Sen daha 4 yaşındasın. Ya. Sen daha 4 yaşındasın anneciğim. O yüzden bir şey yapamıyorlar. Sevinsene, hiçbir şey yapmadılar sana. Farkında mısın? Doktor sadece ne yaptı? Böyle ağzını açtı Banu Alya kocaman. Bir ışık verdiler ağzına. Baktı. <gasps> Banu Alya'nın dişleri çok sağlıklı dedi. Sadece belki tel takılabilirmiş Banu Alya'ya, değil mi anneciğim? Banu Alya baban da gelmedi bu arada. Gel babanı bulmaya gidelim mi? Hadi gel babanı bulalım.
Arabada.
<gasps> Arabayı park edemedi herhalde. Yürü bakalım gel. Banu Alya baban nerede? <gasps> Arabayı park edemedi herhalde. Belki de kayboldu baban. <gasps> Gel babanı bulalım. Nerede baba?
Bilmiyorum.
Nerede baban? Banu Alya.
Neden arabayı mıydı?
Arabamız nerede acaba? Baban şu tarafta mı yoksa? Gel. Gidip bakalım hadi. Arabamızı tanıyabilecek misin sen? Hadi gel gidip arabamızı bulalım. Baban da yok. Nasıl bulacağız babanı?
Bilmiyorum.
Uf, nerede baban ya? Hii, babam buradaymış ya. Biz çıktık bile babası sen arabayı park edene kadar ya.
Ne yaptınız?
Hiçbir şey yokmuş. Banu Alya'ya çok iyi dedi. Ama dedi bir tedavi gerekebilirmiş. Ama 7 yaşından önce olmaz dedi.
Olmaz mı?
Evet.
Ben de arabayı uzaklara park ettim.
Hii, nasıl bulacağız şimdi? Yoksa baban da mı unuttu Banu Alya park ettiği yeri? Nasıl bulacağız?
Nerede?
Hadi gel. Gidelim bulalım arabamızı. Banu Alya baban arabayı almaya gitti. Arabanın yerini biliyormuş, bizi kandırmış, gördün mü?
Lütfen babamla gidelim mi?
Biz burada bekleyelim mi Banu Alya? Oraya kadar yürümek istemiyorum. Baban çok uzağa park etmiş arabayı.
Hayır, olsun.
Banu Alya nereye gidiyorsun? Gel bak oradan arabalar geçer. Gel benim yanımdan ayrılma. Gel anneciğim gel burada bekleyelim babanı.
Hayır ben...
Banu Alya şu tarafta baksana bir şey var gibi, o tarafa gidelim mi?
Tamam.
Banu Ali bak şu tarafta gel. Aa, kuşlar var orada, gördün mü?
Anne.
Kuşlara bakalım mı? Bak bak şurada. Baksana. Kuşları gördün mü? Banu Ali bir sürü kuş var. Çok güzeller bak. Kuşların yanına gidelim mi?
Bak korkanlar
Hadi. Anneciğim uçsunlar, baksana çok güzel. Aa, Banu Ali ya baksana kümesin içinde de bir sürü kuş var burada.
Ben seveceğim.
Ama sevemeyiz ki, yaklaştırmazlar kendilerine. Gel. Gel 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 gel.
Oradan tavuklar da var.
Nerede? Hii, tavuklara bak Banu Ali, gel sevelim buradaki tavukları. Ay anneciğim baksana şunlara. Ne kadar tatlı.
Onlardan yumurta alalım mı?
<laughs> Anneciğim bunlardan yumurta nasıl alacağız? Baksana kilitli burası. Kilitlemişler. Aa, nasıl bakıyorlar Banu Ali ya. Keşke yanımızda ekmek getirseydik, verirdik ya bu tavukçuklara, değil mi?
Anne.
Baksana ay horoz da var. Banu Ali bak burada bir sürü güvercin var. Gördün mü güvercinleri? Ne oldu?
Bir de bunun yemeği de var.
Ne oldu? Aa evet, yemek koymuşlar onu ama bitmiş yemekleri. Banu Ali sakın elini sokma aradan. Elini ısırırlar. Dikkat et. Banu Ali baksana burada küçücük küçücük. Ne oldu? Allah! Banu Ali ya. Kafasında ibiği var onun, gördün mü? Ama çok tatlıymış bunlar. Ama Banu Ali hadi gel. Baban gelecek şimdi, hemen babanın yanına gidelim. Araba getirecek baban.
Anne,
Ne oldu?
ben buldum.
Ne buldun? Horozu gördün mü? Çok tatlı değil mi? Banu Ali bak burada da güvercinler var. Bak bu iki tarafta güvercinler var. Banu Ali yanımızda yiyecek hiçbir şey yok değil mi? Verseydik kuşlara. Tüh. Hiç yiyecek bir şey getirmedik. Bir daha buraya gelirsek ekmek getirelim. Onlara atarız olur mu? Ya da yem getirelim onlara.
Anne bak tuyu sokmuş.
Evet. Tüyleri kopmuş. Banu Ali bak. Horoza bak. Bili bili de bakalım gelecek mi Banu Ali ya?
Bili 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 bili.
Bili bili de bakayım geliyor mu hadi.
Bili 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 bili.
Ay kaçıyor Banu Ali senden. Sen bili bili dedikçe o senden kaçıyor. Gel bili bili gel, nereye kaçıyorsun? Gel bu tarafa. Hadi Banu Ali gitmek zorundayız. Baban gelecek şimdi, arabayla beklemez. Gel.
Anne.
Hadi Banu Ali ya. Ama baktık hepsine, gel hadi gidelim hadi. Baban geldi ama gel. Baban bizi bekliyor Banu Ali, ben gidiyorum o zaman. Sen tek başına burada kal. Bay bay.
Anne hepsini göstereceğim.
Hadi göster. Son bir kez daha göster, ondan sonra gidiyoruz hadi. Ne göstereceksin? Anneciğim baktık ya bunların hepsine Banu Ali ya.
Bak.
Evet bunlar büyük tavuklar.
Bak yolda gidelim.
Aa renkleri ne kadar güzelmiş. Banu Ali elini soksana aradan. <laughs> Elini ısırsınlar. Hadi. Korkuyor musun? Baban geldi. Koş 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 koş. Arabaya koş anneciğim. Baban geldi. Banu Ali koş anneciğim koş. Bak geldi geldi şimdi dönecek. Hadi koş anneciğim. Kızmasın babam bize. Hadi hemen gidelim.